Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Renault Kangoo iki bir aracımız var arkadaşlar. iki bin on altı model bir beş. Arkadaşlar araba tam gaz yaptığında motorda yığılma var. Aracımızın sahibi burada. Talha Bey, arabadaki şikayet neydi? Tepkim olarak yolda ne reaksiyon gösteriyordu?
Ee, tam tam gaza bastığım zaman araba yığılıyor. Çekişler çok düşüyordu.
Ama normal basmazken gidiyor.
Normalde aynen problem yoktu.
Tam gaz yaptığında yığılıyor motor. Doğru mu?
Evet, aynen öyle.
Arkadaşlar e, arabada turbo düşük basınç uyarısı vardı arkadaşlar. Makineye bağladığımızda. Şimdi e, biz de kullandık arabayı. Dediği gibi yığılma var arabada. E, yalnız boştayken gaza bastığınızda herhangi bir e, kaçak göçek turbo hortumu yırtıkken e, tıslama sesi verir ya, bunu vermiyor. E, biz dedik ki duman testine bağlayalım. Duman testini bağlamak için hava filtrenin giriş hortumundan e, bağlamak gerekiyor. Daha hiç bağlantısını bile yapmadık. Şu kelepçeyi sökmüş bizim eleman. E, sökünce hava filtresi hortumunu çıkaracak. Buradan duman testi yapacağız. Çıkartırken bakın ne yakaladık. Gördünüz mü? <laughs> Turbo hortumu bildiğiniz yarılmış, patlak. E, arabanın yığılmanın sebebi de tam gaz yapıldığında e, araba yüksek turboya geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Atmosfer basıncını buradan manifoldtan silindire alması gereken yerden buradan havayı kaçırıyor. Kaçırdığı için de araba yığılma yapıyor arkadaşlar. Yani duman testini bağlayalım derken o bize vesile oldu. Hortumu çıkartırken de yarık olan kısmını gördük arkadaşlar. Ee, sizin de aracınızda tam gaz yaparken ya da sollama yaparken, arabayı ani hızlandırma yaparken arabada yığılma varsa e, bizimle iletişime geçerek duman testi yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Faydalı bilgiler için bizi takip etmeyi unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Talha Bey, bir şey soracağım. Bizim için ne söylersin?
Çok teşekkür ederim. Çok e, rahat bir şekilde buldunuz, kolay bir şekilde buldunuz. E, çözümü de ürettiniz. Allah razı olsun.
Amin cümlemizi. Teşekkür ederim. Adres ŞENÖZ Otomotiv.